Bizimle bu heyecanı paylaşmak üzere Ahmet Özden ve orkestrası burada alkışlarınızla. Hoş geldiniz hocam, hoş geldiniz. Ve tabii ki jüri üyelerimiz.
Ve tabii
Sayın Garo Mafyan, Sayın İbrahim Tatlıses.
beyazlar içinde ne kadar şık, bakar mısın?
Çok şık. Çok şıksınız.
Duymuyorum.
Çok şıksınız dedik.
Beyazlar içinde çok şık olduğunuzu söyledik.
Ha. Öyle dediler, rejimiz beyaz giyin gel dediler. Biz de giyindik. Bir 3-5 kuruş harcamıştık dışarıda.
İyi demişler. İyi ki demişler.
Onları giydik geldik işte. Yani değiştirebiliriz.
Ve aman aman değiştirmeyin. Çok güzel, çok şık.
Daha beyaz.
İlk günkü kadar beyaz.
Yani beyazın da beyazı var. Adı beyaz.
Çok yakışmış.
Ve bir prenses.
Evet. Deniz Seki.
Bakar mısın?
Dördüncü jüri üyemiz biliyorsunuz Seyfi Dursunoğlu.
Nerede?
Seyfi Dursunoğlu için bir alkış var mı acaba? Çok alkışlarsanız gelir belki. Vallahi yeteri kadar alkış yok mudur? Nedir? Ne diyorsunuz İbrahim Bey?
Beğenmezse gelmez, çıkmaz.
Kanto falan okumak istemiyorum.
Yetmedi mi sana burada aldığın para? Şurada oturuyordun, aldığın para yetmedi mi gittin oralara?
Ya sen şirketler kurdun, oteller açtın, kumarhaneler açtın. Seninki yetmedi mi de buraya geldin?
Bana burada aldığımın 5 misli teklif ettiler, kabul etmedim orayı.
Ah bir anlasam söylediğini. He! Bir anlasam söylediğini.
Herkes anladı.
Anladın mı? Bir anlayan kalksın söylesin.
Diyorum ki burada aldığımın 5 misli fazla para teklif ettiler orada olayım diye. Olmadım. Sen niye gittin?
Bak bir anla, seste bir arıza var herhalde.
Neyse iyi oldu gittiğin. Zaten sevmiyordum.
Kanto okumayacağım. Ayol alkış gelmiyor, görüyor musun? Hayır efendim. Hayır. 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 Katina'nın elinde makası. Biçemez, ah biçemez. Katina'nın elinde makası. Biçemez. Biçmesini bilmez. Yavrum gülüm Katina'm. Getir biçeyim, getir biçeyim. Biçmesini bilmez. Gülüm mori Katina'm. Getir biçeyim. Baba! Tamam. Tamam. Yeter. Bu paraya bu kadar yeter. Bu kanto yarışması değil. İnşallah o da yapılacak. Bu bir popstar yarışması. Bu kadarı kafi. Efendim benim huysuz virjin olarak çıkma nedenim, dün jürideydim. Bu iki tane çaçoroz çıktılar. Biri orada, biri orada. Da, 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 da. O diyor, o ona bakıyor. O ona bakması demek sen söyle demek. O ona bakıyor. Da, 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 da. Allah aşkına biraz gelir misiniz?
Ay gelmez
Şimdi bunlar,
Korkuyoruz ama gelelim.
miyiz?
ha?
Ders alacağız
Korkuyoruz biraz.
Korkuyorsunuz ama geliyorsunuz.
inşallah.
Şimdi efendim bu çocuk ailesi
Gel sen. Ben mi?
Sen lütfen Osmantan.
Sen geç, sen geç, sen geç, sen. Sen geç.
bunu Avrupa'ya gezmeye göndermiş. Kafalı çocuk ben nasıl para kazanırım demiş. Bakmış en çok tutan televizyon programı neyse onların hakkını almış, buraya gelmiş. Kanallara satmış, parayı götürüyor. Takdimcilik senin neyine? Bacağım kadar çocuğun ben himayesinde parayı buradan alıyorum. Bazen veriyor, bazen vermiyor, bazen titriyor. Takdimcilik ayrı bir şey. Bu kadar senelerini vermiş Orhan Boran, Halit Kıvanç, ne takdimciler var. Hele bu İzmir'den canı sıkılmış, kalkmış gelmiş, muntazam hiçbir yeri yok. Kötü imalat yapan borular vardır ya, o bundan iyidir. Hiç ağzını burnunu oynatma, bir şey söyleyeceğim. Sen
Sizin gibi şu seksi hanımefendi, muhteşem bir bayanın yanında ben ne olsam zaten ne kadar olabilirim ki?
olamazsın. Ancak hizmetçim olabilirsin.
Ancak
Sen konuşurken bir aynaya bak, ağzının sağ tarafı aşağı kayıyor. Vallahi ve billahi 40 kere dikkat ettim.
bu kadar dolgun ve büyük bir ağza sahip olsaydınız siz de sahip çıkmakta zorlanabilirdiniz belki.
Aa, karı cevap veriyor. E peki bu çarpık bacağına ne diyeceksin?
Böyle moda artık.
Hayır, zayıflıktan o.
Şekerim. <laughs>
Evlendiğin zaman o da genişleyecek. Çocuklar lütfen çekilin.
Tamam.
Takdimin nasıl yapıldığını size göstereceğim.
Çok şanslıyız ki siz buradasınız.
Lütfen, lütfen
Sizden
Lütfen.
kesinlikle
öğreneceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Çekilin.
ders alacağız bu akşam. Çok teşekkürler.
Çekil.
Ay, böyle karı olacağım ama böyle dönme olmayı tercih ederim. Şimdi efendim, takdimde mühim olan nedir biliyor musunuz? Eğer yeni takdim ediyorsanız daima eskileri düşüneceksiniz. Eskiler ne yapardı? Veyahut sevdiğiniz sanatçıların beğenilen hareketlerini alacaksınız. Takdimi öyle yapacaksınız. Herkese hitap ediyorsunuz. Böyle dümdüz duramazsın. Göndeye bayrak çeker gibi. Yürüyeceksin. Herkesin gözünün içine bakacaksın. Konuşacaksın. En basiti mesela Sibel Can gibi bunu yapacaksın. Döneceksin, bunu yapacaksın. Alakayı çek. Veyahut mesela Sibel Can'dan bunu aldın. Seyirciyle konuşurken Emel Sayın gibi olacaksın. Veyahut Abacı gibi olacaksın. Veyahut Sezen Aksu gibi olacaksın. Daha bu devam ederdi. 10-15 tane kafamda var ama bugün çok rahatsızım. Her kadının olduğu gibi. Onun için bu takdim bölümünü burada kesiyor. İbrahim Bey, beğendiniz mi takdimi?
Ağzım açık izliyorum.
Ağzın açık. Herhalde grip oldun herhalde.
Ağzım açık izliyorum. Meğer senden ne hünerler varmış, senin burada ne işin var diye düşünüyorum şimdi.
Senin hakikaten ne işin var?
Ayrıca aramızda bir fazlalık gibisin.
Hakikaten ne işin var? Ben de onu bir türlü anlayamadım. Beni seviyor musun?
Hayır.
Peki. Bak. Seviyor musun beni?
Çok adisin.
Seviyor musun beni?
Sen var ya çok yaramazsın sen.
Cevap versin. Seviyor musun beni?
Hadi anam hadi işine bak.
Hadi anam hadi diyor. Seviyor musun beni?
Ha, seni seviyorum. <laughs>
Anam bunlar kafayı birine takarlar, ondan başlar giderler.